Oyuncunun kahvesinden herkese merhaba. Ben Kral otuz bir, yanımda Kaan var. Bugün yine PES iki bin on dört oynuyoruz. Ana ilk futbol yaşamı. Kaan merhaba de.
Merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Zaten Barış söyledi benim Kaan oldum hani. Zaten başka yönetici yok yani sayfada. İşte kanal.
Kanal.
<laughs>
Ben gruplarda bakayım.
Ne diyeyim? Oha!
B grubu. Oha gruba bak. Real Madrid, Schalke, Shakhtar Donetsk. Bu nasıl grup ya? Gruptan çıkamayacağım. Fethiye Spor.
Ya yeter ama ya. Bıçaklayıp duruyorlar.
Bıçak mı yiyorum bebe?
Bıçakçı bebeler ya.
Ben hani efsane o da adam yapıyoruz ya.
Oha, sen beni öldürmüşsün. Ha.
Onu video, videoda mı yapayım, şimdi mi yapayım?
Ha.
Adamı.
Abi yeter, aynı adam yine bıçakladı.
Ha, Fethiye maçımız var. Ziraat Türkiye Kupası. Forma Fethiye'de ne işi var?
Ha?
Formen'in. Tam böyle gidelim maça. Kaleci yazın bana.
Şu an sen hangisindesin?
Beşiktaşlıyım.
Oğlum onun Paris, Paris Saint Germain'e geçti.
Ama o benim ilk Beşiktaş'a başladım ya video çekmeden. Ondan P S G'ye gittim. İlk video başlamaya Beşiktaş'ta başladım bunda. İkincide. O birinci çar.
Ya yeter ya, adam üçüncü öldürüşü bıçakla.
Oğlum sen video at atıyor mu?
Ha?
Video. Oo.
Hangi?
Çektim yakında. Acayip rüzgar var. Kapat suyu. PES videosu uzun oluyor ama ne yapayım.
Ulan bıçaklayamadık.
Araba geçti. Ben bir duydum.
Hua geber.
Ramon.
Tam boynundan bıçakladım da vurdular.
Yepes. Danilo. Lukaku'yu düşündü. Eto'o tuttu. Lukaku alır mı? Lukaku aldı. Lukaku. Fake attı. Lukaku kaleciye karşı karşıya vurdu. Kaleciyi tuttu. Lukaku'ya saptı top.
Mascherano fake attı, vurdu. Çok ileri gitti ama kaleci tuttu son anda. Tutmadı da
Ya yeter abi ya.
ne bağırıyorsun lan?
Altıncı bıçaklayışı lan.
<laughs>
Adam bıçaktan başka bir şey bilmiyor resmen.
Kötü oynuyorum demiyorsun da. <laughs>
Ya oğlum bırak ya.
Sen sen dün yolda da böyleydin.
Adam yedinci bıçaklayış. Ha?
Yolda.
LoL'de mi?
Hmm, bağırıyordun hep.
<laughs> Ya oğlum. Hayır. Ben adamlara bağırıyordum. Adam bilerek giriyordu ölüyordu. Yok oyun yok size falan bir şeyler diyordu salak.
Allah.
Oha bombayla kill aldım. O iyi man. Ya, yalnız bilerek atmadım yani.
Eğim kaydı.
Hayır elim kayma değil yani. Rastgele attım.
Lukaku kaç kaç Lukaku ne yapıyorsun? Fernandes desen. P S G'ye istiyorum ben yerine.
Nasıl bıçak ya? Oğlum silah savaşı değil bildiğin bıçak savaşı lan. Herkesin elinde bıçak var.
Fernandes kime pas veriyorum bir bak. Oğlum Video PES'ten Battlefield oynuyorum. Ama F T diye bildiğin P S G. Gol atamıyorum. Forması da andırıyor. Mascherano aldı topu. Lukaku. Ah ah vakit geçmiyor.
Hıa, sonunda be.
Bıçak mı attın?
Pompalıyla tek attı ya.
Lukaku'yu çıkaracağım bunu. Almeida'ya sokacağım. Boateng bakma topa. Topa bakıyor adam. Ha aldı sonunda. Aramadı. Orta açma yazıyor Boateng. İçeride bir boşluk var ama
Abi bıçağı seçemedim. Bomba patladı.
kaleye doğru Fernandes. Oha bir kafa oldu. Top bizim adama çarptı.
Be.
Lukaku. Taç. Dakika otuz bir oldu. Kaan dakika otuz bir.
Barış niye bu kadar cenabet?
Daha dün abdest aldım ben.
Ramazan Ramazan. Utanmıyor musun?
Bak şimdi gol atar. Defans özelliğinden var. Boyu kısa.
Oha ya, adamın dokuzuncu bıçaklayışı be.
Oğlum bu maç önemli. İkinci maçta da almam lazım. Bunda da.
Oğlum bizim takım hard mı lan?
Murat abinin serverinde mi oynuyor?
Hayır.
Hmm.
Başka bir Türk server.
Tamam mı?
Ah geber.
Lukaku boşa kaçtı. Arka direkte.
Onu da öldürdüm ben.
Kaleci. Kale boş. Lukaku koş. Yapma Lukaku ya. Ben E'ye basıyorum. iki dakika sonra koşmaya başlıyorum. Orta açma burada. Orada Fatih var. Kaleci. Sami Endok mu? Kim bu? Enzok. İlk yarı bitecek, daha gol atamadım. Bu ne, otuz seviye bu kadar zor değildi, ne oldu? Normalde dört tane atarım. Videoda gol atamıyorum. Ama her hadi topa. <clears throat> İlk yarı sıfır sıfır bitti kan. Ne yapacağız? Hem de yakıp Fethiye Spor gücü yetmiş dört rakibi. Benim seksen dört.
Barış Minecraft gelecek mi?
Oğlum video çekiyorum, nasıl geleyim?
Tamam, ne zaman bitecek senin şey?
Efsane orada çekeceğim.
Daha sonra çekersin.
E, Hunger Games mi çekeyim bundan sonra?
Ee, Guncraft çekmeyi düşünüyorum ben ya.
Hayır oğlum onu çekmeyeceğim ben. Kötü oynuyorum.
Yanlış girdim lan.
Fernandes, Fernandes. Sen şimdi Minecraft mı oynuyorsun?
Aynen.
Lukaku. Ya zıpla zıpla. Zıplamıyor adam. Zıplasa kafa olacak, gol olacak. Kalenin dibinde. Yepes. Adam kırk yaşında hala maç yapıyor. İyi de oynuyor. Oyun bir donuyor gibi sanki. F P S otuz dört.
Kaç dakika kaldı maçın bitmesine?
Daha elli altıncı dakika. Saki Fernandes vur. Yine Saki ne yapıyorsun? Bomboş kale. Bomboş. Kaleci yerde yatıyor. Kasıldığım gol görsem var ya. Ziraat Türkiye Kupası'ndan yenilirsem ne olacak lan? Fenerbahçe'ye dalga geçiyorum. Fethiye'ye biz kaybedeceğiz şimdi. Geçen yine maç yapıyorum. Lukaku.
Ben ev yaparız.
Neydi?
Ne?
Oh Fernandes ya, o kadar yavaş şut mu atılır? Dakika altmış sekiz oldu. Daha gol sesi çıkmadı. Kurt yok mu burada Kurt? O maçı izledin mi?
Ne?
Hollanda Arjantin maçını. Spiker de Kurt diyor.
Ha.
Bir de dört kayıtta Kurt diyor. Aa saat altı olmuş lan.
Ha. Bir. Ha.
Bu maç beraber bitemez. Hayır olamaz.
Bir, iki, üç, dört.
Gol! Gol! Gol attım. Kendi kalesine attım var. Ben gol attım. Kaleye şut attım. Direkten döndü. Kendi adamına çarptı. Gol oldu. <laughs> Ben atamadım, adama kendi kalesine attı. bir sıfır oldu.
Kaç dakika sonrasına?
Dur bakayım şimdi. <clears throat> Dakika seksen. Çok iyi oldu bu.
Barış.
Hı?
Minecraft'a gelince sana anlatacağım.
Ne anlatacağım?
Aa, aa,
Bir dakika. Bir daha de.
ya, ya.
Oğlum anlamadım sesini. E, e diye geliyor.
Ya, böyle mi?
Aynen. Sakin.
Ya sen Minecraft'a gel de.
Tamam şu bitsin. Dakika seksen beş. Müthiş mutluluk var Beşiktaş'ta. Ya Fernandes nasıl bir malsın ya? O adamın ayağına kaydık. Penaltı hoca, penaltı.
O da mı penaltı değil?
Dur kart gösterecek. Adamı sakatladı.
Fuck the game.
Ama iyi kaydım adamın ayağına. Adamı sakatladım, sarı kart gördü. Az sonra tedavi görüyor. O adam topu pas attı. O bu da faul. Bu da sarı kart. Bana gelince kart veriyor, bunlara gelince kart yok.
Hadi şu dakikayı oynuyoruz. Adam oyuna giriyor. Bu maçta da bir sıfır bitti. Evet, maç bitti ve videoyu bitireceğiz artık. Videoda kapansın. Hadi bay. Kaan videoyu kapat.
Diyor kapın.
Kapatıyorum, kapat.